Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın heyecanla beklenen yirmi birinci bölüm fotoğraflarını paylaşıyorum. Herkesin büyük bir heyecanla beklediği yeni bölümden kareler hızla gelmekte devam ediyor. Eğer sizler de Ada Masalı ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.